Kısa Kafası İstanbul Sinema Akademisi tarafından sunulmaktadır. Genel plan, mekanların genel olarak gösterilmesidir. Bu planda seyirciye mekan gösterilir. Boy plan, mekan önemini yitirmiştir. Kişi ya da kişiler planda boyları ile görülmektedir. Genel bir bilgi verir, kişiyi tanıtır. Bu çekimde insan ve çevresiyle olan ilişkileri ortaya çıkar. Diz plan, kişinin plan içinde dizinden yukarısının görüldüğü çekimdir. üç bölü dört çekim ölçeği ya da Amerikan plan da denilmektedir. Görüntüye girmemesi istenilen nesneler bu ölçekte dışarıda bırakılabilir. Bel plan. Belin hemen altından veya üstünden kesilerek baş boşluğuna kadar olan kısım kadraja alınır. Yüz ifadelerinin gösterilmesi için elverişli bir çekim ölçeğidir. Yüz ifadeleri bu çekimde belirginleşmeye başlar. Televizyondaki anons veya sunumlarda sıklıkla kullanılır. Göğüs plan. Kişinin kadraj içinde göğsünü de içine alarak yukarısının göründüğü çekimdir. Kişiler bu ölçekte yüzleriyle rahatça tanınabilirler. Duygularını, psikolojik durumlarını gösterebilirler. Omuz plan. Kişinin kadraj içinde omuzların tamamını içine alarak yukarısının göründüğü çekimdir. Çoğunlukla hareket eden kişilerin yakın çekimleri için kullanılmaktadır. Karşılıklı iki kişinin konuşması sırasında da omuz plan kullanılmaktadır. Baş plan. Kişinin yüzü kadrajı doldurur. Dinleme detayları, ünlemler, mimikler için bu çekim kullanılır. Psikolojik çözümlemeler için de uygundur. Planda büyük bir alan kapladığı için plandaki kişiye izleyici yoğunlaşır. Planın büyüklüğü nedeniyle sıkıntı yaratabileceği için uzun süre kullanılmamalıdır. Detay plan. Kişinin üzerinde bir takı, yaptığı bir hareketin detaylı alınmasıdır. Amors plan. Oyuncunun sırtından bakış yönünde diğer oyuncuyla birlikte çekilmesidir. Karşılıklı duran kişilerden dinleyenin ya da konuşanın gösterilmesidir. Kompozisyon çekimi yapılan kişiye göre düzenlenmelidir ve baş boşluğu asıl çekimi yapılan kişiye göre bırakılmalıdır. Amors planın çekimi öncesinde karşılıklı duran oyuncuların yerleri kameraya göre ayarlanmalıdır. Aksi takdirde karşılıklı dururken dinleyen kişi konuşan kişiyi kapatabilir. Planlarla ilgili olarak baş boşluğu ve bakış boşluğu da dikkat edilmesi gereken noktalardır.
Konuşurken biraz çenem zorlanıyor sanırım. Hani plana girmiyor ama hani küçük konuşsam belki girer hani konuşmam ama oldu mu bilmiyorum. Olmadı. Aman tanrım. O ne ya? Aman tanrım. Yani buradan böyle baktığım bir belli olmuyor. Baktığım yerin boş olması gerekiyor. Anladın mı?
Evet, temel planları gördük ama şunu da unutmamak gerekir ki bunlar, bu planlarda tek doğru yok. Dolayısıyla beğendiğiniz filmler veya yönetmenlerin filmlerini izlerken beğendiğiniz planlarda filmi durdurup planları inceleyebilirsiniz ve bu planların üzerine farklı planlar, kendi hatta kendi planlarınızı oluşturabilirsiniz. Bunda seçim size kalmış.